Yeni konumuzda güç akışı, verim. Bunları daha önce incelemiştik. Ve yol verme ile hız ayarı var. Açıkçası üstünden geçerek hızlıca söyleyeceğim. Şimdi güç akışı, size bir bağlantı şeması verilir. Siz onun eşdeğer devresini yaparsınız. Ondan sonra ayıklaya ayıklaya gidersin. Mesela bu atıyorum şimdi bu ne olsun? Bu jeneratörmüş mesela, burada vermiş adam. Jeneratör. Cereyan nerede pişiyor? Burada pişti. Endüvide dönüşüyor. Nereden giriyor? Mekanikten, milden giriyor. P mekanik girdi. Hocam mekanik dünyada önce bir sürtünme, vantilasyonlar, döner kayıplar, toplam mekanik kayıplar var. P sürtünme artı vantilasyon. Onlar kaçtı. Kalanı ne olacak? Dönüşüyor. İşte biz buna P endüvi iç güç diyorduk. EA çarpı IA. Sonra hocam abi burada bir yığın, bak buradan şimdi çıktı elektrik. Niyeti buraya gelmek. Dış kapıya gelmek. Burada bir yük var. Onu beslemek. Ama buraya gelene kadar Houston bu adam da kaçacak. Şu adam da kaçacak. Varsa bu adam da kaçacak. Bu adam da kaçacak. Bir takım bakır kayıpları var. Bakalım şimdi onlar nelermiş. Mesela IA kare RA. Biz buna ne diyoruz? PCA diyoruz. Endüvideki bakır kayıpları. Sonra hocam şu var veya şu var hocam. Abi burada ikisinin toplamını söylemiş. RF'yi R Field Winding plus R Field Controller demiş. Yani bir sargının direnci var, bir de reosta koymuş. Reostanın direncini birlikte yazmış. Tamam mı? İkisinin normalde burada iki tane var ama şu R Field Control reostasını koymak zorunda değilsin. Koyarsan ikisinin de direnci gelecek buraya. Anladın? Bu da biz buna ne diyelim? PQ Field Circuit Losses diyelim. Yani uyarma alan tarafındaki kayıp, bakır kayıpları diyelim. İster sargıyı ısıtırsın, ister de reostayı ısıtırsın. Sonra hocam cereyan geldi. Bak burada kaçacak. O zaman ne yapacaksın abicim? I kare R S yapacaksın. Buna da ne diyeceğiz? PQ yani bakır kaybı seri sargıdaki. Şu field sargısındaydı. Shunt sargıdaydı. Yani şu shunt de diyebilirdim buna. Buraya shunt sargı direnci de diyebilirdin. Yani şimdi bu böyle ezberlenecek bir şey değil, tamam mı? Ben bu devreye getiririm. Şuraya da bir tane daha direnç koyarım. Buraya da bir tane daha direnç koyarım. Bu işler yeniden yazmanı gerektirir. Burada sana genel bakışı öğretiyoruz.
Verim her zaman nedir? Çıkış, output bölü input. Ondan sonra arayacaksın işte. Nedir output, nedir input diye yazacaksın. Ha, yön değiştirirse mesela motor olursa, şimdi burada motor olmuş. Motorda cereyan buradan elektrik gücü vermişsin. Şuradan mekanik güç çıkacak. O zaman ne yapmış? Bunu anlattım ben aslında da. Yani slaytlarda yeni geldi. Orada yeri geldiği için anlatmıştım. Nasıl anlattığımı da söyleyeyim. VT eşittir EA artı IA RA falan demiştim. Sonra her iki tarafı IA ile çarpıp şurada falan EA IA IA kare RA falan güçlere geçmiştim. Şuna iç güç demiştim. Buna endüklenen güç demiştim. Buna bakır kaybı demiştim. Sonra demiştim ki buraya konacak elemanların kayıpları yer değiştirebilir. Şema önemli olan, eşdeğer devre önemli olan demiştim. Evet, bu konuyu da geçtik. Yani bugün verimin formülünü bize göstermedin diyecek adamı da ben herhalde muhatap kabul etmem yani. Çünkü bu ortaokuldan beri biliyorsunuz. P çıkış bölü P giriş.